Arkadaşlar bugün otomatik e, toplama farmı yapacağız. Eşya, e, farm çiftliği yani tohum, tohum almadım.
Otomatik tarla toplama farmı yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Şuralar üçe üçlük kazıyoruz. bir, iki, üç.
Malzemeler envanterdekiler, bir de su.
Bir de sekiz tane su.
Şimdi arkadaşlar hunileri bağlayayım buna. sekiz adet lazım huni. Bu survival'da işe yarar. Tohumları topluyor ama geri siz dikeceksiniz. Toplamak için işe yarar yani. Şimdi arkadaşlar bunları böyle sekiz tane koyduktan sonra bunların çaprazından sekiz blok ilerliyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar. Evet, şimdi su alıp her yere koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz buradaki boşluğa. Şimdi arkadaşlar burada da aynı işlemi yapacağız. Hayır, oradan değil. Şimdi blokla kapatalım. Arkadaşlar evet. Al işte. Şimdi devam edelim. Çapraz. bir, iki, üç, dört, beş, beş. Kapat. Sabah yap. altı, yedi, sekiz. Sabah yaptık. Şimdi suyu da doldurduk. Şimdi arkadaşlar dağıtıcı lazım. sekiz tane. Şimdi suyun çaprazında şöyle koyuyorsun sekiz tane bundan. Şimdi arkadaşlar bunların içine su dolduruyoruz. Yapalım biz bu işlemi. Evet arkadaşlar, hepsinin içine su doldurduk. Şimdi arkadaşlar bu suyun üstünü kapatmak için de bir blok koyun. Ben kuvars bloğu tercih ettim. Çünkü güzel görünüyor. Siz istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu, buranın içini çapalayacağız. Çapalayalım. Videoyu başlatırız. Evet arkadaşlar, şimdi her yeri çapaladık. Şimdi buraya tohumları ekme işlemi var. Evet arkadaşlar, her yeri ektik. Şimdi redstone işlemi var.
Arkadaşlar oraya buton koyuyorsunuz. Düğme mi buton mu? Şimdi buradan redstone tozlarını şey koyuyorsunuz. Koy. Şimdi arkadaşlar isterseniz şu yanına yapabilirsiniz. Ben üstüne koymayı tercih ettim. Koyalım. Arkadaşlar şimdi redstone'u iletmesi için de böyle bakarak da buraya yineleyici koyuyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar redstone da bağladık. Şimdi işlem bu kadar. Ama bir şey daha var. Yükselteceğiz bunu ki.
Şimdi random tick speed'i arttıralım.
Neyse, onu siz yaparsınız isterseniz. Böyle de olur ama üç beş tanesi yani yana gidebilir. Sandığa girmez bazıları. Şimdi bu kodun ne olduğunu bilmiyorsanız bu kodda tohumların büyüme hızını arttırıyor falan öyle. Oyunu hızlandırıyor. Böyle. Şimdi arkadaşlar bunlar büyüsün. Nasıl olduğunu göstereceğiz size. Bu arada kanala abone olup like atmayı unuttuysan hemen like atabilirsin. Ücretsiz. Niye büyümedi bazıları? Şurada şey büyüdü. Hepsi büyüdü mü? Büyüdüler arkadaşlar şimdi. Böyle gelip butona basıyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle oluyor. İsterseniz bunu bayağı büyütebilirsiniz. Biz böyle yaptık yani. Bu arada arkadaşlar biz bunu yaptık ama YouTube'dan birisinden gördük yani. Türk birinden gördük. Yani kendimiz bulmadık. Söyleyelim, belirtelim. Yoksa yani telif. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler diyerekten videoyu kapatıyoruz. Bay bay.